Azra? Fatma uyanmış.
Evet, uyandı. Uyandı ama konuşamadım. Solunum yetmezliği başladı. Doktorlar müdahale ediyor şimdi.
Hadi ya. Hemşirelere falan bir şey anlatmış mı peki?
Yani bilmiyorum, hiçbir şey söylemediler. Herhalde söyleseydi onlar da bana söylerdi.
Yani.
Ay Şeker teyze de benden haber bekliyor ya.
Yok yok şimdi arama sen. Otur istersen dinlen biraz, ben bir su falan alayım sana.
Mine? Yok, konuşamadım. Solunum yetmezliği başladı. Şimdi doktorlar müdahale ediyor.
Çok kötü olmuş. İnşallah düzelir. Ama sen de canını sıkma, tamam mı? Ya bir de Azra. Ya ben çok üzülüyorum ya. Zaten bir dolu problemim vardı. Ev problemim çıktı şimdi. Ya bak ben annemlerle de konuşacağım. Bir şekilde yer yatağı falan atarız yere ha?
Ya Mine saçmalama. Ben kendi başımın çaresine bakarım, hiç merak etme. Hem sen zaten en zor anımda bana evini açtın. Tamam, tamam, ben şimdi geçerken valizi alırım. Tamam, hadi bay bay.
Azra? Kimdi o, ne valizi? Azra bir şey söyleyecek misin artık? Ne valizi, bir yere mi gidiyorsun sen?
Yok canım, nereye gideceğim? Benim valizin kilidi kırılmıştı ya, Mine onu yaptırmış işte. Geçerken alır mısın diyor. Bu kadar.
Yani bizim kaderimizi değiştiren valizin kilidini değiştirip aramızdaki büyüyü bozmak istiyorsun öyle mi?
Neyse ben kalkayım artık.
Ben bırakayım seni o zaman.
Yok gerek yok, ben kendim giderim.
Ben bırakayım işte Azra. Mine'ye gidiyorsun değil mi?
Peki.